Selamun aleyküm kıymetli komşularımız, değerli Okçular Köyü sakinleri, hanımlar, beyler. Kasım'ın 8'i 2025 tarihindeyiz. Okçular Köyü'ndeyiz. Köyümüzle ilgili yapılan çalışmalarda bilgi vermek istiyoruz. Yaptığımız çalışmaları yönetimdeki arkadaşlarımız tanıtacaklar. Şu anda aramızda olmayan yönetimdeki arkadaşlarımız da kendileri buradaymış gibidir. Hepsine sevgilerimizi sunuyoruz. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeye devam edin. Arkadaşlar, camimizin önündeki vanayla başlayalım. Malumunuz bu sene değiştirdik vanayı.
Havalandırma var.
Böyle gösterebilirsen kardeşim. Bu vanadan köyümüze 5 adet takıldı. 2 tane de vantuz sistemi koyduk. Bunların yanı sıra yangın vanaları ve hortumları tedarik edildi. Onları da izleyelim lütfen.
Saygıdeğer Okçular Köyü sakinleri, Sayın Muhtarıma da söz vermiştim ben. Oranın kapısını sen yaptırırsın diye. Ben de muhtarın dileğini, isteğini, arzusunu yerine getirip böyle bir kapıyı size hizmet sunmaktan gurur duyuyorum. Onun da bu köye yapmış olduğu katkıların çok fazla olduğunu bildiğim için onu yad edebilmemiz için de böyle bir şey yaptık. Bunun devamında da buraya <clears throat> engelli vatandaşlarımız için, bir ihtiyarlar için bir yürüme yolu yaptırdık. Merdiven kısmı. Devamında da şurada görmüş olduğumuz, yani geçici, burası geçici de olsa kafa değme kısmını ben uzun boylu olduğum halde görüyorsunuz. Vurmayacak şekilde burayı da hallettik. Hepinize saygılar sunuyorum.
Bize şimdi depo yönünde çek. Burası depo. Kapıyı kapatalım. Sıcak soğuk. İki tane lavabo. Duşumuz, vereceğimiz. Bir klozetimiz daha. İki tane de normal taş tuvaletimiz.
Değerli Okçuoğlular, köyümüzün tuvaletini yeniledik. İşe başlarken bütün su tesisatını komple fayansları kırdırıp yeniden sıcak ve soğuk olarak tesisat döşettik. Hoca evi, köy odası, misafir odası ve tuvaletler. Bütün hepsinin vanaları ayrıldı. Önceden hepsi bir idi. Hangisinin suyu kesilmesi gerekiyorsa kesilecek şekilde ayarlandı. Sonra fayans yapıldı. Yerden yukarıya kadar yer dahil. İki tane klozet, iki tane taş, bir de eski girişi depo yaptık. Ondan sonra tuvaleti kullanılır hale geldik. Bir tane bayan tuvaleti yaptık. Bayanlar için. Klozet ve lavabosu. Ondan sonra odanın içine Misafirhanemizi içerisini fayans yaptık.
Misafirhane.
Girişteki duvarı kırdırdık. Mutfağın önündeki duvarı kaldırdık. İçerisi basık diye. Ve misafirhanenin tuvaletini, fayanslarını yeniledik. Şu an klozet ve lavabo kurulumu yapıyor. Bu akşam bitecek. Allah'ın izniyle. Oda kapısı yeni bir kapı yeri açıp yeni kapı yaptık. Eski girişi bayanlar tuvaleti oldu. Sonra bayanlar tuvaletini kullanmak için bayanlar cami önünden değil, caminin arka tarafından, hoca evinin önünden bodro taş döşettik. Bu kadar arkadaş söyleyeceklerim.
Teşekkürler Zekai Bey.
Selamünaleyküm köylülerim. Efendim bir diğer çalışmamız olan kalorifer sistemi İmam evimizin onu da tamamlamış bir durumdayız şimdi. Bir diğer de bu yol köyümüzün hanımları abdesthane, WC'ye giden yolumuz. Buradan geçmekle tuvalete ihtiyacı olan, lavabo ihtiyacı olan buradan devam ediyoruz böyle.
Yani erkekler için önemli değil de.
Şöyle, burası eski çamaşırhanemiz. Burada iki tane taş vardı. O taşları kaldırdık. Güzel de bir beton attık. Sizlerin halılarınızı, kilimlerinizi, yünlerinizi, yorganlarınızı yıkayabilmeniz için güzel bir şey oluşturduk. Ve inşallah güzel günlerde güzel eşyalarımızı, güzel şeylerimizi, sevgilerimizi, yani güzel işlerimizi burada yapabiliriz diye düşünüyoruz. Herkese hayırlı olsun burası da.
Arkadaşlar, camimizin içindeki avizeler benim bildiğim 45-50 sene civarında çok tarihi, çok eski avizeler. Biz bunları restore ettik. Yani İstanbul'a getirdik. İstanbul'da bu işi yapanlar var. Avizenin tek tek taşları vesairesi temizlendi, silindi, eksik parçalar tamamlandı. Avizeler restore edilip yerine takıldı. Biz bunların yenisini alıp takabilirdik. En kolayıydı ve daha ucuz maliyetliydi. Ama bizim için hatırası, anısı olduğu için avizelerimizi komple değiştirildi. Taşları vesaire yapıldı. Tekrardan köyümüzün camisine asıldı. Evet. Şu anda köyümüzün odasındayız. Misafirhanenin üst katında olan odada. Odamızın bu sene köylümüzün genelinin çalışmasıyla süngerler komple yenilendi. Eski süngerler iptal, yeni süngerlerimiz. Bu hizmette emeği geçen bütün köylülerimizdir. Atif abi başta olmak üzere hanım kardeşlerimizin ve emeği geçen bütün herkesin emeğine sağlık. Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ediyoruz. Bu hizmette onların hizmetidir. Mutlu olduk. Köyümüzün önemli bir konusuydu. Süngerlerimiz çünkü en az 20 sene, 25 senelik süngerlerdi. Bunlar yapıldı. Boyası badanası yapıldı. Lambalar vesaire değiştirildi. Burada gönül rahatlığıyla hanımlarımız zaten yazın Kur'an okuyorlar perşembe günleri bildiğimiz kadarıyla. Bu odanın tahsili genelde hanımlarımıza ait olacak. Erkeklerimiz de üst kattaki odayı kullanacaklar inşallah. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz herkese. Teşekkür ediyoruz. Emeği geçen herkese. Evet. Görüldüğü gibi yangın vanası şu anda çalışır durumda. İnşallah gerek kalmaz kullanmaya ama çok önemli. Teşekkürler İlhan Mermer kardeşim.
Yangın vanasını hortumu takıp denedik. Çalışıyor. Şu anda hortumu bu şekilde işimiz bittikten sonra toparlıyoruz. Sonra vanasıyla beraber caminin üst katına şimdilik koyuyoruz.
Evet, Kabaktaşı'ndayız. Emeği geçen Harun kardeşim başta olmak üzere Mustafa abi, Ramazan Yalçın, hepsine çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.